Merhaba. Ben sizleri çektim. Bir saniye baksanız olur mu?
Nasıl?
Şöyle.
Vay.
Ücretsiz bir şekilde çekiyorum. İçerik üretiyorum.
E, niye çektiniz bize söylemeden habersiz?
Haber çekince daha güzel olur. Şimdi ben haber söyleseydim bu şekilde çekemezdim. Ee, izin olsa da paylaşabilir miyim?
Paylaşın. Hadi paylaşsın mı?
Yani birkaç tane daha çekelim mi? Olur mu? Çok güzel. Beğendin mi bunları?
Evet.
Bana yazarsan oradan sana da gönderirim. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok memnun oldum.
Verin benim yarimi şu.